L P G bağlanmış, sökülmüş, araba fakire düşebiliyor, zengine düşebiliyor. Hiç bizim reklamlara daha önce denk gelmedi mi? Gerçekten sadece bu pazar mı denk geldi? Biz yıllardır reklam veriyoruz ya.
Ecumasters. <laughs>
Botan bayağı yoğun bugün. Pazar günü olmasına rağmen bizi yardıma çağırdı. Bir gidelim yardım edelim. İsmet de gelmiş. üç yüz. Botan şarkı mı söylüyordu?
Yok, o Botan değil.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Yazılım yüklüyorum abi.
Pazar günü pazar günü çalışırım böyle ya.
Niye biz yedi yirmi dört hizmet veriyoruz abi?
İşte bütün bayilerimiz böyle bizim. yedi yirmi dört hizmet veriyor. Çalışma aşkıyla tutuşuyoruz. Dosyası geldi mi şeyin üç yüz yedinin? Bu okuyor musun?
üç yüz yedinin yok. Dosyası geldi, yüklüyoruz. Zaten e, bunu şey yapmıştık. bir altı yüz onluk bu araç. Atmosferik motor.
Ha, yüz on beygirlik.
Evet, yüz on beygir olan modeli.
iki bin dört mi iki bin beş mi kaç bu?
iki bin dört model.
iki bin dört model güzel.
Dosyasını okumuştuk. Zaten aracın sağlık testlerini de yaptık. Sağlık testlerinde bir problem çıkmadı aracın. Yazılım uygundu. Yazılımını okuduk, gönderdik. Şu an geldi dosyası. Dosyasını yüklüyoruz.
Sen böyle hep sağlık testi alıyorsun ya mesela, ben ehliyeti düşürdüm. Şimdi tekrardan bana sağlık raporu al diyorlar. Sen verebiliyor musun bana?
Bakarız, hallederiz abi. TikTok'a bağlarız seni.
<laughs> TikTok'ta aman nereden bağlayacağım o videoyu? Çok güneş geliyor ya. Millete ayıp olmasın ama araçlarımızı tanımaya başlayalım. Peugeot üç yüz yedimiz var. iki bin dört model, yüz on beygirlik bir altı atmosferik motor. Volkswagen Caddy'miz var. Emin olmamakla birlikte bir dokuz yüz beşlik olabilir, doksanlık olabilir. İki varyasyonu var. Bir tane Fiat Linea'mız var. bir üç dizel. Peugeot'umuz var. bir altı E H D I. Çok güzel bir araba bu arada, biliyor musun? Hani ilk bu kasa çıktığı zaman Türkiye'de gerçekten yok sattı diyebilirim. Çoğu sedanı yerinden oynattı. Bu araç yüz on beş beygirlik. En iyi şartlar altında otuz beş beygir yetmiş Newton metre tork artışı elde ediyoruz. Emin değilim, yorumlara gelmişti bir altı E H D I'lerle ilgili araç tanıtım videosu yapabilir miyiz diye. Aracımızın artışlarını söyleyelim. Onu söylemeyi unuttuk. Bunu söyledik. Linea'yı söyleyelim. otuz beygir elli Newton metre tork artışı elde ediyoruz. Volkswagen Caddy'mizde de otuz ila otuz beş değişiyor. Neden? Çünkü arabanın birden fazla versiyonu var. Bazı versiyonlarında otuz beygir elde ediyoruz. Bazı versiyonlarında otuz beş beygir elde ediyoruz. Torkumuz da otuz beygir olan versiyonda altmış Newton metre, otuz beş beygir olan versiyonda yetmiş Newton metre tork. Yeni şartlar altında atmosferik motorlu bir araç on altı beygir yirmi Newton metre tork artışı elde ediyoruz. Bakalım kaç beygir alacak. Atmosferik motor araçlarda şöyle bir olay oluyor. Arabanın atıyorum kilometresi çok yüksek. L P G bağlanmış, sökülmüş, araba fakire düşebiliyor, zengine düşebiliyor. O yüzden arabalarda sekiz on beygire kadar düştükleri de oluyor aldığımız güçler. Ama kesinlikle gaz tepkimesi olsun, ivmelenmesi olsun çok değişiyor. Bunu nasıl görüyoruz açıkçası? Dyno zaten fark ediyoruz ama müşterimiz şey diyor, sollamaya çıkarken gazı verdikten sonra araba bir ileri atılması var diyor. Buradan net bir şekilde güç artışını elde ettiğini söylüyor. Araçlarımızın yazılımını yükledik. üç yüz yedimiz tamamlandı. beş yüz sekizimizin işi olduğu için şu an biz e, aracımızı müşterimize teslim ettik. Test sürüşüne dahi çıkamadı. Hemen gitmek zorunda kaldı. Daha önce pop and bang işlemi yaptığımız aracımız geldi. Sesi çok efsane. Birazdan zaten hatta videosunu şu an izleyin. Devrimizi üç bin devire kadar gayet normal. üç bin devirden sonra pop and bang yapıyor.
Bu uygulama için düz boru yapılması gerekiyor. Düz boru olmazsa bu ses yeterince çıkmıyor. Evet, sesi biraz fazla çıkıyor. Şu an onu biraz azaltacağız. Aracımıza biraz katliam yaptık. Enka tarafına uğradık. Ankaralılar bilir Enka tarafında ne işlem yapıldığını. Birazdan yıkayacağız aracımızı. Akşam hamama gidelim mi diyeceğim de kapalıdır bugün hamam. Ya yok oğlum ya, ne açtıracağız? Yarın gideriz. Yarın hamama gidelim. Göbek taşına.
Yarın işimiz var.
Bugün kapalı abi. <laughs> Açtırırız. Hayman'da hamam varmış. Bilmiyorum ki.
Dünyanın en iyi kaplıca suyu.
Ya sallama gözünü seveyim ya.
Baksana haberlerden.
Ya.
Haberlerden bak.
Abi duydum dünyanın en iyi hamamı ham şey Haymana'daymış.
Abi dünyanın en iyi suyu bak.
<laughs> Abi gibi
Dur frikik verme. Dünyanın en iyi suyu Haymana'dan çıkıyor.
diyorsun.
Bak yaz Google'a. Yaz Google'a. Google amcaya. Hemen söylesin sana.
Abi yazıyorum hemen dünyanın en iyi. Neyine giriyoruz iddiaya?
Her şeyine. Her şeyine bu sefer. Arabasına marabasına. Ne olursa. Dünyanın en iyi kaplıcası. Kaplıca suyu yaz. Bak küt diye şimdi. Dur bak.
Neyse çıkmadı.
He?
<laughs> Tamam ama ne olduğunu Allah'tan söylemedik.
Ne? Hı.
Söyleseydik sıkıntı yaşayacaktık. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Araç nasıl?
Araç bu sabah buraya getirdiğimden şimdi yola çıktığımda çok arasında fark var. Gerçekten vites geçişleri, gaz tepkisi, hızlanışı, yani arkadaşım da hakeza aynı düşünüyor.
Farklı bir araç gibi oldu değil mi? Bir de beklentini karşıladı mı tam olarak?
Evet, şu an tamamen farklı bir araç gibi. Ya araç kesinlikle bir Linea'dan bekleyebileceklerinizden çok daha fazlasını veriyor şu an yani. Çok daha iyi gidiyor araç her şeyden önce.
Hı hı.
Henüz yakıt tasarrufunu test edemedim ama
Tabii canım. Zaten belli bir süre test edemeyeceksin. Şimdi gazlanması, hızlanması çok iyi ya. Sürekli basmak isteyeceksin.
bayağı basa basa geldim zaten.
Linea ile ilgili, bir üç Multijet ile ilgili soru geliyor. bir üç Multijet gerçekten çok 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 güzel motor. Hani bu Alfa Romeo'da falan her şeyde kullanıldı zaten. Kullanılmayan araç yok. Siz arkadaş, kuzen?
Ona hiç girmeyelim. Adam benim arkadaşım.
Boylar da maşallah. Boylar kaç?
doksan iki.
bir doksan iki senin?
seksen yedi falandır herhalde. Daha
Yok ya, senin daha fazladır ya. Instagram'da mı gördün bizi?
Şöyle oldu, ben sabah uyandım. Hani elini telefona atarsın, aradı beni arkadaşım işte.
Daha yataktan çıkmadan hemen.
Aynen yataktan yok. Açtım telefonu, gözlerime uykulu baktım. Ecumasters neymiş ya dedim, girdim. Bir iki posta baktım. Ha dedi, benim arabayı da getireyim dedim. <laughs> Aradım ve geldim yani şu anda.
<laughs> Bayağı araştırmış. Bizi <laughs> bazı müşteriler geliyor buraya.
Bayağı böyle.
Ecumasters neymiş diye araştırıyor. Ondan sonra bizim bütün şecerimizi döküyor.
Ya vallahi ben, ben, ben direkt uyandım, gözümü açıp geldim yani.
Geliyor.
Ben aracımı getirdim dediğim gibi çok spontane bir kararla ama gerçekten çok memnun kaldım. Aracıma yapılan işlemden de çok memnun kaldım. Her şey şu anda süper yani. İlk kullanışıma göre mi? Şimdi aracımdaki farklılık şuydu benim ilk deneyimlediğim. Araca bindim. İlk bir gaz tepkisi kesinlikle değişik geldi. Yani bir, bir garip geldi böyle gaz tepkisine bir iki saniye alışamadım şöyle bir. Ondan sonra vites geçişleri bir böyle bir hani gerçekten araba hırçınlaştı çünkü beygir yükseliyor. Bir hırçınlaştı araba böyle. Gerçekten onu hissettim yani. Şu an yani gidiyor yani. Her şey çok süper. Ortam çok güzel. Çay kahve buyurun. Ecumasters.
<laughs>
Hiç bizim reklamlara daha önce denk gelmedi mi? Gerçekten sadece bu pazar mı denk geldi? Biz yıllardır reklam veriyoruz ya.
Gelmişsem de dikkat etmedim. Yani hani aklımda da vardı bir şeyler yapmak araca. Öyle olunca da dedim artık gideyim. <laughs> Yani artık geldi vakti, gideyim yapalım.
Gireyim.
yedi günlük bir deneme süresi var, test süresi var.
Test, evet.
Bu gerçekten süper bir hizmet.
Bu sizi çekmek için ama şimdi yola çıktın.
Evet.
Hiç düşünüyor musun iadeyi?
Hayır. Ya o beni çok çekti gerçekten şimdi çünkü aracı eski haline istediğimiz zaman döndürebilme garantisi de çok güzel bir şey.
Sadece buradan düşünme. Bütün bayilerimize gittiğin zaman herhangi bir ücret olmadan.
Aynı şey.
Bugünkü pazarımızda yedik Botan sayesinde.
Evet.
Şimdi dükkanımızı kapatalım artık. Ekmek teknemizi.
Oraya baktın mı?
Yukarıya baktım. Herhangi bir sorun yok. Şunu da alalım. Al kardeşim bunu da.
Tamam.
Aynen, videonun kapanışı dükkanın kapanışı oldu. Saatimiz kaç? sekiz. Bugün bir saatlik gelmiştik biliyor musun? Botan'a yardım edelim diye. Ve hala yemek yemedim. Çok açım. Öyle böyle değil yani. Botan hadi. Ölüyorum açlıktan. Şu anahtarı da...
Lan olsun, sana yemek söyleyeyim, köpeğin olsun.
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Alarma basar mısın? Alarmı kapatalım da gidelim.
Alarm şifresi ne?
Alarm söylemem.
<laughs>
Alarm.
Herkes öğrensin videoda.
Yok yok söylemem. Söyler miyim? Allah'ın aymalalısı bir günü daha yedi.
Şu göze bak. Oğlum bir saatlik abi yardım.
Gözlerim çok güzel değil mi? Bir baksana.
Çok güzel, dur oğlum gözlerini bırak. Sen bana dedin ki bir saat yardım et abi dedin.
Evet.
Öğlen geldik. Saat birde mi geldik?
Gibi.
bir gibi geldik. Saat oldu sekiz. Bunu telafi etmemiz gerek.
Ne yapalım yani? Müşterilerimizi geri mi çevirelim? Mehmet abicim, bunun şeyini yarın çıkartıyorum. Merak etme, telafi ediyorum.
Acısın ama yarın akşam akşam beraberiz.
Yarın akşam beraberiz.
O zaman kanalımıza abone olup
Görüşürüz. Like atın. Kurban olayım.
like atın.
Beğenin bizi. Yani beğenmenizi istiyoruz. Bizi abone şey yapın.
<laughs> Abone olun.
<laughs> Abone olun. Beğenin bizi, kurban olayım ya.
Bir...
Baksana, bizim gibi iki tane yakışıklıyı nerede bulacaksınız? Kurban olayım yani. Ne güzel konuşuyoruz ediyoruz. İsmet bayraklar dışarıda kaldı. <laughs> Hep dışarıda.
<laughs> Herkese iyi akşamlar.
Yok.